Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Android cihazlarda, daha doğrusu Samsung cihazlarda şifreleri ve otomatik doldurma özelliğini Samsung Pass ile aktif etmeyi göreceğiz. Yani siz bir yere herhangi bir uygulamaya girerken Samsung Pass özelliği ile şifrenizi girmeden parmağınızı tanıtarak otomatik olarak şifrenizi gireceksiniz. Bunu Google'da yapıyor ama Samsung cihaz kullananlar Samsung'un kendi özelliğini de kullanabilir. Öncelikle bu özelliği kullanmak için telefonun ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmının altında şöyle genel yönetim var. Genel yönetime bir kez tıklıyoruz. Genel yönetimde arkadaşlar en aşağıya doğru inelim şöyle. Burada gördüğünüz gibi şifreler ve otomatik doldurma var. Şifreler ve otomatik doldurmaya bir kez tıklayalım. Gördüğünüz gibi şu anda bende 7 tane şifre kayıtlıymış Samsung Pass özelliğinde. Google'da şu anda hiçbir şifrem kayıtlı değilmiş. Buna tıkladığımız zaman parmak tanıtımını isteyecektir. Evet. Bekleyelim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bende 7 tane web sitesinin, pardon 6 tane web sitesinin şifresi kayıtlıymış. Siz buradan özel olarak kartlarınızı, adreslerinizi de ekleyebilirsiniz. <clears throat> Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. Son derece basit. Bu şekilde kolayca kullanabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.